Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar farkındaysanız neydi? Ben çoğu videomda, yani çoğu videomda demeyeyim de böyle arada sıra merhaba diyorum. Neyle? Me, yani merhaba demeye çalışıyorum. Böyle hızlı söylediğim için merhaba, merhaba, neyle çıkıyor? Şimdi e, ben bu videoyu neden başlattım? Şey için başlattım. <laughs> Ben yarın şey gideceğim. E, kursuma gideceğim. Bugün gidemedim. E, geç kaldım. <laughs> Geç kaldım. Yani saat onda kalktım ve benim dersim de saat dokuzda başlıyor. sekiz, sekiz gibi kalkmam gerek. Hazırlanacağım. Yani umarım bugün yetişirim. Ee, şimdi de size çantamı göstereceğim. O kadar. Yani çantamda ne olduğunu göstereceğim. Böyle bir çantam. Bazen şuraya da şey de asıyorum. Şu Simple Dimple'ımı asıyorum. Bazen şurada çok güzel duruyor. Belki asabilirim. Hatta asayım. Şöyle nereye assam? Şuraya asayım. Bakın. Böyle oldu. Şimdi şu küçük cepte benim maskelerim var. Dezenfektanım falan var. Aa, cüzdan çıktı. Ee, burada bu tarz şeylerim var. Bir saniye. Bekleyin. Bu arada arkadaşlar içinden lip balmım da çıktı. Bu Coca-Cola'lı lip balm. Bunu da çıktı. Bunu da içine koyalım. Şimdi içinden çıktı, en dibi, yani onun en dibine gitmiş, göremedim. Burada paramı da koyayım. Bu arada arkadaşlar ben geçici geçici olarak gittim. Yani ben şey yapacağım. Okullar başladığında gideceğim zaten. Bu arada bile yani biliyorsunuzdur bazıları bu okulu. Ben bedavaya gidiyorum. Beni aradılar. İşte sizi buraya davet ediyoruz dediler. Böyle İngilizce var, matematik var, sonra beden var, bir sürü şey var. Türkçe var, sosyal var, fen var. Bir sürü şey var. Ve telafi görüyorum ben orada. Şimdi oranın verdiği defter. Tabii ki ben bu defterle gitmiyorum okula. Bu var.
Sonra e, minik not defterim var. Böyle. Sonra da şöyle bir defterim var. Tabii bunu kardeşim karaladı, hatta göstereyim. Bakın. Karaladı hep. Çok ağladım ya. Sonra burada bir tane daha defterim var. Yedekten bir defter olsun diye. Sonra bir de okumak için kitabım var. Ama kitabım da kardeşim çizmiş, bakın. Buralarını ya. Ben çok seviyordum. Of. Böyle bir kitabım var. Sonra son olarak da bir kalem kutum var. Bu kalem kutuyu ben size tabii ki de göstereceğim. Şimdi şu en gözünde şöyle minik bir kalemim var. Ee, ucum var. sıfır yedi. Sonra böyle bir kalemim var. Kurşun kalem. Sonra kırmızı kalemim. Ve uçlu kalemim var. Şöyle. Ben ama en çok bunu kullanıyorum. Çok çok tatlı. Aa, bir saniye. Burada bir tane daha sıfır yedi ucum var. Ve burada unicorn silgim ve de kalem tıraşım var. Bu arada Faber-Castell'im bu. Ee, bu neyin bilmiyorum. Bu Mikromin. Şöyle göstersem. Ama netlemiyor. Ee, bu zaten Faber-Castell'in. Bu bilmiyorum işte. Böyle. Buraya da koyayım. Sonra şu arka cebinde böyle e, boya kalemlerim var. Şu kalemim var. Sonra böyle bir kalemim var. Sonra şöyle göstereyim. Sonra bu şekilde neydi ismi? Ee, tam beş tane simli kalemim var. Biri pembe, biri turuncu, biri mavi, biri mor, biri de yeşil. Bunlar çok güzel. Sonra bir de Ero Koleji'nin Şey var. Kalemi. Onu ben pek kullanmıyorum. Bir de bazen öğretmenlere lazım oluyor. Ben de veriyorum. Tahta kalemi. Bu da Faber-Castell'in. Şöyle tekrardan geri koyayım. Heh, şarjım da aldım. Şöyle geri koyalım. İyi oldu. Başka da bir şeyim yok. Şöyle koyalım. Hoppala. Bu arada arkadaşlar bakın. Çok sevimli kolyeler aldım. Çok tatlı. Bakın. Ayıcıklı. Bunu yarın okula giderken takacağım. Bu arada arkadaşlar okulda da video çeke- çekebilirim. Çünkü telefonumu getiriyorum. Herkes telefonunu getiriyor. Telefon getirmek yasak değil. Böyle bir de şey aldım. Arkadaşımla ben Best Friends Forever. Yani Best Friends kolyeleri aldık. Pandalı. O best, ben de friend'im. Friends. Evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aslında pek fazla uzun olmadı. Yani uzun bir video olmadı. sekiz, sekiz dakikalık oldu. Ee, belki şimdi <laughs> dokuz dakikalık olur. Ben konuşmamı bitirene kadar. Ee, <laughs> aklıma hiçbir şey gelmiyor. Yani abone olun, like atın, o kadar. Benim için yeter bunlar. Çünkü benim çok az takipçim var. Gerçekten YouTube'da baya baya az bir takipçim var. Ve bu em, abone sayısını yükseltmek istiyorum. Hatta neredeyse hiç yok gibi. Bir tane veya iki tane, hiç bilmiyorum. İki tane bile olmayabilir. Yani bir tane de olmayabilir. Gerçekten çok az bir takipçim var. Bunu da size söylemek istedim. Yani takip ederseniz bir de be, yani like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bay bay. Yarın da inşallah video çekerim. Yarın çünkü bayağı işim var.